Bak yok artık Karan. İnanamıyorum sana. Hop. Aa, kimse gelme.
Şimdi.
Kimse gelmemiş. Üzüldün mü?
Yapacağım için.
<laughs>
Şaka yaptım.
Neye şaka yaptın? Yok artık. Canavar. Sen canavar mısın? Karan, robota dikkat et lütfen.
Tamam.
Lan! Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Korkuttun beni çılgın. Hop. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Robot benim topumu ama bu benim topum sana topum.
Robota dikkat et. Robot Karan'ın topunu alma robot. Söyle almasın. Ya! Karan.
Ama yaparım bak bu benim.
Alma robot, alma. Robot temizlik yapıyor anneciğim. Senin topunla oynamaz o.
Tamam tamam. Hadi
Ya bana niye atıyorsun sen? Yaramaz.
O uyusun şimdi. Okul vakti çünkü.
Kim o uyku vakti?
Robotun okul vakti gelmiş.
Öyle mi? Lan. <laughs> Erva hoş geldin.
<laughs>
Nasılsın, iyi misin bugün? Karan kim geldi biliyor musun?
He?
Erva.
Eyvah.
Söyle hoş geldin Erva. Karan uçuş moduna girdi şu anda. <laughs>
<laughs>
Hadi söyle anneciğim. Hoş geldin Erva. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hava bugün güneşli, çok güzel.
Kanaklı olsun diye anne benim odam.
Efendim?
Kanaklı olsun diye.
Karanlık olmasın diye anneciğim.
Kanaklı olmuş.
Teşekkür ederim kuzum benim. Biraz geç kaldım bugün canlı yayın açmakta. Hatta YouTube'a hiç girmedim diyebilirim. Ee, derin bir temizlik yapmak zorunda kaldım. Dünkü spotlardan dolayı. Koş koş koş. O yüzden anca temizlik bitti. Şu an canlı yayın açabildim. Oo, saat beş olmuş.
Işıklar.
Ne çabuk geçmiş zaman.
Işıklı.
Efendim anneciğim.
Yakışıklı diyorum.
Yakışıklı hani sen? Ya.
<laughs>
Karankuş.
Dinozor nasıl çıkartıyor ses? Uçan dinozor. Böyle mi? Derya nasıl yapıyor? Kapatıyorum o zaman kamerayı. <laughs> Hayır. A, a.
Yok.
İki tane yapıyordu ama Derya.
Neden?
Neden?
Akide
Hop. Derya'ya sormamız gerekiyor anneciğim.
yok. Babaanne geldi.
Babaanne daha gelmedi. Babaanneye attım da gelmedi babaanne.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben kaydırdım. Tamam.
Topu mu kaydıraktan kaydıracağım? Ay. Hadi söyle merhaba arkadaşlar. Aa, karankuş. Bak. Lalmet.
Daha mi?
Evet, esrarengiz bir işaret. Değişikmiş. Bakayım. Aynen. Karan düşersin annem. Düşersin yavrum, düşersin. Bak. Neden hep bana doğru atmaya çalışıyorsun?
Geldim.
Yaramaz Karan. Yaramaz. Yaramaz.
Ya.
Hop.